Olacak dediğin gibi.
Ha. Tuz tadı geliyor. Tadı güzel mi?
Ha, tandıra koysa neyse.
Levrek.
Tandır ekmeğini tamam.
Hı hı, tabii.
Ama bu tuzu taşımaz.
Yufka da tuzlu azıcık. Bir kere tuzlu oldu mu güzel oluyor.
Bir acı rüzgar esince, bir acı rüzgar esince, sallanmadık dal mı da kalır? Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Sallanmadık dal mı da kalır? Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Dost dostunu arzularsa, dost dostunu arzularsa, aşılmadık yol mu da kalır? Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Aşılmadık yol mu da kalır? Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Minnet eylersem o yâre, minnet eylersem o yâre, olur mu bu derdime çare? Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Olur mu bu derdime çare? Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Hiç kimsem yok yarem sara, hiç kimsem yok yarem sara.
Gel al.
Ateşi verdin mi?
Ateşe yaktım, o bitti de seninkine başlayacağım.
Sarılmadık dert mi de Leyli de Leyli, Leyli de
Yok.
İçi soba
Leyli, Leyli de Leyli.
Bir tanesi çok açık olsun lütfen. Sevilay'cığım.
Sarılmadı dert mi de kalır, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli.
Bu gelinimin şeyi ha çek. Tut ki oraya salacak. Sevilay. Ben dedim tandırı yapmışken bu işe girmişken birer lokma da sizin ola dedim.
Ya, o yumakları da ben alayım.
Öbüründen haber aldın mı? Dün sanki ekmek kokuydu eve girdi.
Yo, hiç görüşmüyorum ne zamandır.
He, onu da görmüşsün.
2 gün iş gördüm. Yatak yorgan yıka, cam kapısı, yağmur hep batırmıştı.
Bende de oymaklarından sıkıntılanmış. Bu ekmek ya.
Çay mı? Konuştuk. Hadi alın çaylarınızı Ayşe abla veren mi oraya?
Sana zahmet Sevilay'ım ya. Ben hiç bırakmayayım bunu.
Peynir, somon, biber,
Yok. Ben yedim zaten, yok.
şeker.
Bir süt de koydun mu?
Tabii sütsüz olmaz.
Ha.
5 kilo süt koydum.
Süt, yağ.
He, yoğurdum. Ha, ılık şey ettim. Akşamdan mayalandı.
Mayalı değil mi bu?
He, mayalandı.
Onun için kabarıyor ateşi görünce.
Kabarıyor, kumur kumur oluyor, hoş oluyor. Ha işte öyle pişireyim. Soğuduktan sonra poşetlere koyayım, buzluklara koyayım, alta koyayım. Akşamdan yemek olmadı mı, ekmek olmadı mı onu indireyim. Kuşkanaya koyayım, sabah kalkıp yumuşak pamuk gibi oluyor. Yani işte çarşıya giden kimse yok, gidip getirmiyor ama her çeşit ekmek evde bulunuyor. Yuha da yaptım, böyle deste deste yapmışım. Yani yok yok. Allah yok etmesin, Allah olmayanlara nasip etsin.
Amin.
He, işte böyle.
Ne güzel temiz temiz kendi.
He yok, acık buraları beton edeceğim daha işte.
Hay yani içine neyi koyduğunu biliyorsun.
Yok he yok yok, nasıl yoğuruyorlar, ayaklıyorlar mı, ne koyuyorlar. Onu da biz fabrikadan getirir ki her zaman elerik. Elemeden onu gör, içinden ne çıkacak biz göreceğiz illa.
Hmm.
O huyumuz öyle.
Evet.
Akşamdan yoğururuz, üstüne sinirleri, sofra bezlerini kapatırız. Temizleyin içimize sinesini. Çıkarır çatıya da şey dedik, legenleri koyuruk. Fare mare gelmeye değil, etrafına da dolarız hoşlayın. Ondan sonra bahara deyin hiçbir şey olmuyor ekmek.
O çatıda üstüne bakır leğeni kapatırsan.
Yok, bakır kapatmayın böyle, o şey basırıklanır, kırılır.
Heh. Heh.
Sofra bezi doluyum, temiz mal doluyum. Çatıya kedi met bir şey gelmiyor.
Heh. Evet.
He, iyi oluyor. İşte böyle Sultan Hanım.
Serin serin çatıdan alıp alıp getiriyorsun aşağı.
Oradan alayım getireyim, 3 tane 5 tane 2 gün bana ıslatayım. Çok küfletim yok. Hadi erkek çocuğu dışarıda işleri, dışarıda yemek yiyorlar.
Evet.
Evde de işte gelen oluyor. Mesela bir yere giden yolcu oldum mu 5-6 tane ıslayayım torbasına bırakayım, hadi gidin diyeyim, tapansızlan yeni orada diyeyim. İşte öyle. Yani öyle de seveyim yani. <laughs> Milletin de yani nefisleri kalmaya diye böyle iki iki verdim şimdi komşularıma ki koku gitti.
Hı. Evet.
Yazık nefisleri kalmasın.
Armutları ne yaptın?
Armutlarım müşkası oldu. Armutlar topladık. Dün de gittim baktım ki şey olmuş, böyle böyle lekelenmiş. Eşime dedim poşet tuttum hemen götür. Hadi ki.
Yağmur yağınca lekeleniyor değil mi?
Hiç bilmeyeyim yağmurdan mı bir şey sineği var diler ondan mı? Dağıttım yani.
Hı.
Şöyle kasanın dibinde biraz kaldı.
Onu unutmadım çünkü gözüm kaldı.
Yok he.
Armutta gözüm kaldı, bahçeye aldım dedim.
Dibine düşüyor. He çok güzel böyle yani yemeğiyle doyamıyorsun. Dibinde buluyorsun ya bahar ağzında gazet süpürdüğün zaman lezzetine doyamışsın. Ya kalıyor işte yerler şimdi bir hastalık mı oldu ne olduysa ben bilmeyeyim.
O zamana kadar kalıyor dibinde.
Şey böyle çürük çürük olmaya başlamış. Ben de dedim bari
Şey mi bu sarı sulu biraz böyle kumlu kumlu olan değil.
şirin. Hayır kumlu değil bu. Kıyır kıyır biz yedin mi çöpe elinde kalıyor. Dibine kadar iyisin yani.
Hmm.
Kıyır kıyır bir armut.
Ben de Abbas armudu zannettim.
Yok.
Hani sarı olan.
Öyle değil işte. Bu iki ağaç kaldı zaten. Bu şeyler, bu erik var. Asmaları, şeftalileri, kirazları hep ben diktim, yetiştirdim. 17-18 senedir biz burayı almışız.
Benim yüzümden yanmasın sonra.
Yok, yok yanmaz.
Oo. Ay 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 nasıl şişmişler tombul tombul.
Yanmaz. Tombik tombik olmuşlar.
Mayalı ya ateşi görünce.
He he, he yok. Başan böyle de şey edeyim işte. 200 milyona aldık bu tandırı.
Ha.
Dedim pişireyim herkesin gönlü geç işte.
Erkenden yaktın odunu.
He, he akşamdan bir yaktım.
Alevi isi bitti.
Bitti ondan sonra. İşi şeyi bitiyor.
Şimdi o közün ısısıyla
He, közüne böyle kızartıyorum pımır pımır olur. Eskiden böyle çağalar severdi, böyle delikli bilik derlerdi. Öyle de yaptım. Eskiyi devam ettireyim ben.
ha, çocuklara böyle ortası delik o.
He, ellerini alıyorlar, kollarına takarlardı çağalar, sevilirdi. Ben de öyle yapayım diyorlar, eski huyu bırakmadın. E ne dem eski eski işte.
Eskinin güzellerini yaşatmak lazım.
He yo yo biz böyle şey yedik, öyle anılarımız öyle eski şeyleri böyle canlandırıyoruz yani. Böyle bizde yeni çağın öyle şeyleri yok, yeni adetler yok yani. Ama her şeye de topluma da uyum sağlıyoruz yani ayağımızı uyduruyoruz.
Bunda da un var değil mi?
Bunun içine de azıcık şey yumurta koydum, yumurtanın sarısı, pekmez koydum.
Hı. Hı.
Bir iki kaşık un koydum, yoğurt koydum. Bir de iki damla zeytinyağı damlattım ki böyle kızarık durduğuyla pırıl pırıl ola diye.
Parlak olsun diye. Bir de çörek otu var.
Parlak olsun diye. Çörek var işte. Evde ne hangi çörekler varsa onların hepsini dağıttım.
Bunları hamurken yüzüne sürüyorsun, yapışıyor.
Sürüyüm he yüzünde öyle kızarıyor, yüzü öyle şekil alıyor.
Yoksa yapışmaz.
Yapışır da şey yüzü böyle beyaz beyaz duru duru olur yani kırmızı kırmızı olmaz.
Hı. Evet.
Bak böyle Sultan Hanım.
Çırmıhtı'nın tandır bilikleri.
Evet. Eskiden biz çocukken de bizim evimizde vardı tandır. Yaparlardı yani, mahalle toplanıydı. Yapıydık kışlık. Şey yaparlardı. Tahtadan şey haletçik gibi bir şey yaparlardı. Evin böyle direklerine takarlardı.
Salıncak gibi değil mi?
He, salıncağa doldururlardı ekmekleri.
Şey, fare falan girmesin diye.
He, girmeye diye. Öyle yaparlardı. İşte bir de üstünü kapatmadım ki durmazsın diyorlar. Kışın da ekmek pişirirsin diyorlar. Üstünü onun için kapatmadım.
Ha, onu soracaktım. Herkes ona tandır örtmesi diyor.
He. İşte kızıylar bana, kendini yoruyorsun, senin hasta çocuğun var, niye böyle şey ediyorsun, kendini parçalıyorsun diyorlar, bana kızıylar. Ondan...
Kışın çalışmayasın diye üstüne yapmadım.
He, aynen aynen, üstünü kapatayım su sacıyla, naylonla. İşte yani üstü kapalıysa ben yaparım kışında. Ne demişti? Ha, güzel olur mu Sultan Hanım bak?
Ay ellerine sağlık.
Mis mis.
Şu çocukların, sen çağa diyorsun ya.
He, çağalarımızın anam bilikleri.
Çağların delikli bilikleri.
<laughs> Aynen aynen.
Bunları kollarına mı takıyorlarmış?
İşte böyle kolumuza alırdık, böyle bölerdik. Eyle yerdik.
Hı.
Kollarına takılardı çağalar heveslene diye. Yine de böyle çocuklu yerlere onları vereyim ben. <laughs> Ya işte böyle. Bu da eskinin selesi ha.
Evet.
Eski zamandan kalma. Şimdi o seleler yok.
Onun için sele var, sepet var diyorsun.
He vallahi. Bağırayım hadi de şeycim geldi ne? Taklit yapmayı severim ben. <laughs>
Sen de seviyor musun selecileri? Ben seviyorum onları.
Ben bir şey almayayım. Bizim neyse bağırmalar hoş oluyor da ben bir şey almayayım onlardan.
Hı.
Ben yolda satılan hiçbir şey almam. Pazara giderim. Pazardan alırım.
Ama işte emek çekiyorlar, emek verdik.
He yani. O eski elbise melbise topluyorlar ya. Bizim zaten işimiz kirli.
Topluyorlar, evet.
Elbise mi dayanıyor? Teze kot pantol geniler geliyorlar ki yağ olmuş. Hadi al onu at. Ya ben nerede eski biriktirem de naylondan değişem. Ben yapmayayım öyle bir şeyler.
Bugün de hava çok güzel.
He, güzel, 2 gündür hava durumunu takip ettim.
Şans.
Dedim ayaz olacak, 2 gün güneşli olacak. Felekten bir gün çalak.
<laughs> Çaldın. <laughs>
Vallahi çaldık, çok da güzel yaptık.
Ay, çok güzel renkler, harika. Her gazellerle dolmuş.
He, işte birazını süpürdüm cevizin, yaktım orada. Nereye taşıyayım artık?
Yok gübre olur, hiç süpürme. Böyle güzel.
Yok öyle de işte bu bahçenin hepsini ben belliyim ha Sultan.
Ay ellerine sağlık.
Siz ne anlarsınız? Siz anlamazsınız hayattan.
Hatice abla tüpü kapat. Tüp bitecek, su da bitecek kaynaya kaynaya.
Ay Sevilay ben ne yaptım biliyor musun? Türk çorabı örüyorum.
Aha.
Gözüm açık.
Ekmeğimle yiyek.
Sevilay gözüm açık gidecekti. Böyle abla da el işi yapmamıştı.
Ekmek pişirdik tabii.
Onu da başardım.
Bu şey kapri biber de olmadı. Yeri kölge.
Bacakları iyice
Bostanın sonu.
He, dedim yok dedim
meydana çıktı.
Kim?
sana yakışmıyor. Saçını da kesmişti. Saçını uzat dedi.
Can Bey. Kim?
Dişçi dişçi.
Dişçi dişçi. Şükrü yaptı işte. Geçici yapıştırdı. Acık alışasın diye. Ondan sonra köprü yapıştırdı.
Benim torunuma deyirlərmiş, niye bu kızın ismini Can koydun deyirlərmiş Sevilay.
Niye öyle dedin kız dişçimize ay diye?
Oğlumun saçı uzun. Niye bu çocuğun adı deyirlərmiş Can? O da demiş oğlan oğlan bu kız değil demiş. Saçı var deyirlərmiş okulda. <laughs> Demiş ana babaannesi beni parçalar kesem ama böyle alt kuyruğu bağlı buradan. Yine
O şekil okula gideyim.
Çok sorunlu diş yapıyor adam.
he, alt kuyruğu aha bu kadar. Tepesi bu kadar bağlı.
Çok sorunlu diş yaptığına inanıyorum ben. Eniştemin dişini de yaptı, öldürdü.
Böyleleyim burada var.
Şimdi yine yaptı. Bununki kaç defa gitti geldi, ağzına düştü, vidalar düştü, yuttu, çıkarttı.
Yok onu öyle geçici yapıştırıyor kendi.
Yuttu çıkarttı.
Bacakları iyice meydana çıktı.
Ne gereği var? Dedim yok dedim sana yakışmıyor.
Kim?
Saçını da kesmişti. Saçını uzat dedi.
Can Bey. Kim?
Dişçi dişçi.
Dişçi dişçi. Şükrü yaptı işte. Geçici yapıştırdı. Acık alışasın diye. Ondan sonra köprü yapıştırdı.
Benim torunuma deyirlərmiş, niye bu kızın ismini Can koydun deyirlərmiş Sevilay.
Niye öyle dedin kız dişçimize ay diye?
Oğlumun saçı uzun. Niye bu çocuğun adı deyirlərmiş Can? O da demiş oğlan oğlan bu kız değil demiş. Saçı var deyirlərmiş okulda. <laughs> Demiş ana babaannesi beni parçalar kesem ama böyle alt kuyruğu bağlı buradan. Yine
O şekil okula gideyim.
Çok sorunlu diş yapıyor adam.
he, alt kuyruğu aha bu kadar. Tepesi bu kadar bağlı.
Çok sorunlu diş yaptığına inanıyorum ben. Eniştemin dişini de yaptı, öldürdü.
Böyleleyim burada var.
Şimdi yine yaptı. Bununki kaç defa gitti geldi, ağzına düştü, vidalar düştü, yuttu, çıkarttı.
Yok onu öyle geçici yapıştırıyor kendi.
Yuttu çıkarttı.
Aymış.
Ne gereği var?
Değil mi?
Şimdi.
Kaç yaşındasın? Büyük mü söylediler?
Şimdi kim söyledi?
Ha?
Yalan söylemiş. <laughs>
<laughs> Kaç yaşındasın gerçekten? Daha dinçsin, daha gençsin.
94.
94.
Tamam. Hani kim satıyor, kim alıyor?
Anam var, seni kim ne edecek?
Anam kim dedi bundan sonra?
Oo, anam olmazsa sen de olmazsın baba, öyle şey mi var?
Yok kızım, ne ana kalır, ne baba, hepsi gitti. Hepsi gitti.
Bak cevizi kırabiliyor.
Bunlar dövüşmüşler herhalde Salih abla.
Kıramıyorum da.
Köpeklerde kaldım birine gidecek.
Mişmiş çaylarını yarışmaya girerdik, mişmiş çaylarını kırardık.
Gözlükler de kabasıyla. Elin çağan çoluğun var hiç umurlarında değil.
Bir tane yok.
Nereye kadar?
Dişlerim yok kalmadı.
Yine açık ben söyleyeyim onların sesini gördüm de bunu.
İşte.
Bak mişmiş çekirdeğini dişle kırma yarışına girerdik diyor.
He.
Ya benim oğlum da kırıyor vallahi dişlerini.
Çatır çatır. Yok ya kalmaz.
Yazık dişlerimizi.
Şimdi dişi yok ya.
Hiç kalmaz. Çürüğü de yok.
Takmaydı onu da takamıyor.
Hiçbir şey. Damak.
Boş.
Damağın kemikleri girdi işte. Damak kemikleri.
Miyese abla benimki iki tepsi olur herhalde.
Damağı
He he.
Diş yaptırmadın mı?
Ha bu mu?
Ha, iki üç tane var.
He. Dur bir pırıltı edeyim.
Diş yaptırdı mı?
Dişini yaptırdı yaptırdı da işte takamıyor. He.
Ha, takamıyor.
Erimiş damaklar erimiş tutmuyor.
Ha. Bir de
Bir sene, önceki dedi, Hasan dayı sana diş yapacağım. Ölene kadar da kıracaksın dedi.
Bir acı rüzgar esince, bir acı rüzgar esince, sallanmadık dal mı da kalır? Leyli de leyli, leyli de leyli, leyli de leyli.